Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar sizlere bugün yatırım yapmadan kazanabileceğiniz bir borsa şirketini tanıtmak istiyorum. Arkadaşlar borsadan yapılan açıklamaya göre e, kayıt olan on bin kullanıcıya, ilk on bin kullanıcıya altmış dolar değerinde token veriyor. on bin kullanıcıdan sonra e, gelecek olan her bir kullanıcıya da otuz dolar değerinde token verilecek. Arkadaşlar e, linki videonun aşağısında görebilirsiniz. Linki tıkladıktan sonra şöyle bir arayüz gelecek yanınıza. Bu arayüzde şuraya emailinizi yazıyorsunuz. Emailinizi yazdıktan sonra Get Early Access'ı tıklıyorsunuz. Bekleme listesine katılıyorsunuz. Ondan sonra sizlere e-posta gelecek. E-posta geldiğinde e-postayı tıklıyorsunuz. E, claim, claim'ı tıklıyorsunuz e-posta geldikten sonra. Ondan sonra e, K Y K işlemini yapıyorsunuz. K Y K işlemini geçtikten sonra hesabınız doğrulanıyor ve altmış dolar değerinde token hesabınıza aktarılıyor. Borsanın yaptığı açıklamaya göre otuz bir Mart'tan sonra tokenler dağıtılmaya başlanacak, yani kullanabileceksiniz. Borsadan açıklamalar bu şekildedir. Arkadaşlar linki tıkladıktan sonra, claim'e tıkladıktan sonra e, K Y K işleminizi geçiyorsunuz. K Y K işleminizi geçtikten sonra bakın burada görüldüğü gibi jetonlar bakiyenize ekleniyor. Tavsiye bağlantınızı da, yani referans bağlantınızı da paylaşabilirsiniz. Gere-, referansınızla kayıt olan ve K Y K işlemini geçen her bir kullanıcı için otuz dolar değerinde token alıyorsunuz. otuz bir Mart arkadaşlar, dediğim gibi otuz bir Mart'tan sonra tokenleri alıp satabileceksiniz. Borsadan yapılan açıklamalar bu şekilde. Açıklamalar geldikçe ben de sizlerle paylaşırım. Arkadaşlar şimdilik bu kadar.